Klas Spor ve Golkent City ile beraberiz. Golkent City kaptanı Yiğit, sezona yeni başladınız. Biraz geç kaldınız ama daha hiçbir şey için geç değil sanırım. Maçı ilk yarıda yani farkla bitirdiniz. İkinci yarıda toparlamayabildiniz. Maçı beraberliğe kadar sürdükleriniz. Galibiyet golünü atamadınız maalesef ki. Maç hakkındaki görüşlerini alabilir miyim?
Vallahi bu sezona yeni katıldık bildiğiniz gibi ve yeni oluşan bir takım kurduk yeniden. Çok kaliteli futbolcular var ama daha henüz alışamadılar birbirlerine. Hadi hayırlısı diyelim. İlk maç beraberlik. Geri kalan maçlarımızın hepsini yeneceğimize inanıyorum.
Mehmet, senin görüşlerin neydi?
Rakibi tebrik ederim öncelikle. Biraz sert girdiler. Omzum falan gitti yani bayağı kötüydü. İyi maçtı. İyi toparladık. Bayağı farklı gitti. Tebrik ediyorum takımı.
Evet Mehmet, sen de son dakikalarda defanstaydın son dakikaya kadar.
Baktım
Geldin iki gol attın. Geri gittin görev yerine. Maç hakkındaki görüşlerini alayım.
bir şekilde şey yapmak zorundaydık. Yani takımı geri toparlamak zorundaydık. Takımın çünkü taşları daha yerine oturmadı ilk maçımız. O yüzden baktım artık 3-0'lık yenilgi var. Riske girmek durumundaydık takımcak. Böyle bir riske girdik ve şans olarak da ilk yarıda 3-0'dı ve beraberliğe taşıdık maçı. Mutluyuz arkadaşlar, tebrikler.
Evet, tebrikler.
İyiydik ya.
Evet Burak, siz de Klas Spor takım oyuncularısınız.
Evet.
Evet, maç hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim?
İlk yarı iyi başladık. İkinci yarı çok birazcık yeniyoruz diye düşmeye başladık. Arkadaşlarım çok iyi oynadı ama biraz kötü oynadığını düşünüyorum. Bayağı gol pozisyonu kaçırdık ama çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. İyi bir maçtı. Berabere bitti. Hepsini tebrik ediyorum.
Evet, senin görüşün neydi kardeşim?
Biz ilk yarıda iyi oynadık. Takımcak iyiydik. Pas yaptık. Abileri de tebrik etmek lazım. Onlar da iyi mücadele ettiler. Biz ilk yarı yendiğimize, yani kendimizi yenildik açıkçası. Maçı bıraktık. Abiler de yani iyi oynadılar. İkinci yarı topladılar.
Oynadık.
Evet, dostluk kazan diyelim beyler. Başarınızın devamını diliyorum.
Eyvallah.